Bir soru daha geldi, o da ilgimi çekti. Samatta'ya Kasımpaşa, Karagümrük, Başakşehir teklifi doğru mu?
Samatta mı? Aynen.
Doğru. Yani Kasımpaşa, Karagümrük, Başakşehir demeyelim biz buna ama teklif doğru. Yani isteyenler var sevgili Sinem. Ee, burada Fenerbahçe'nin altı numarası konusundan bahsediyorlar. Bu arada, ee, Emre Mor Gustavo'dan nefret ediyor diyor bir izleyicimiz.
Yok, Emre Belözoğlu için diyor zannediyorum o.
Ha, Belözoğlu için mi? Ya Başakşehir, anladım.
Emre Baş Başakşehir. Hı hı.
Ben yanlış anlamışım. Özür dileriz izleyicimizden. Yani öncelikle ilk hedef Jesus'un hedefi o dörtlünün önündeki bir. Yani altı numara.
Yani ilk hedef santrafor değil.
Muhtemelen
Zaten artık bunu anladık yapılan, eee, transferlerle beraber.
bu Çünkü neden değil Sinem? Araya girdim, özür dilerim.
Yo.
Fenerbahçe'nin zaten mevcutta tra-, forveti var, yok mu?
Var. Serdar var bir kere.
Serdar, kanat forvet, Valencia, hadi diyelim ki Samatta ama var.
Valencia. Berisha.
Berisha bravo. E ama şimdi orada yok. Öncelikle hedef altı numara. Orayı bir sağlama alıp, e, kafasını, e, rahat ettirmek istiyor Jesus. Önce orayı bitirecekler. Bu kesin. Sonrasına bakacak Sarı lacivertler. Yani for-, Forvet'te, e, böyle ince eleyip sık dokuma noktasına daha henüz gelmedi yönetim.
Evet.
Ama bu arada Sinem, Sörloth konusunda da Fenerbahçe her an bir, e, girişim yapabilir. Bak her an bir girişim.
İşte öyle bir hamle olabilir. Öyle bir hamle, eee, bekleyebiliriz bence de. Yani şöyle çünkü Fenerbahçe yıllardır en büyük sorunu ne? Net bir santrafor olmaması.
Bravo.
Vedat Muriç'ten bu yana, hatta Vedat Muriç'in de, eee, ilk geldiği zamanları hatırla, ilk haftalarını atamıyor diye eleştirildi. Sonra uzun süreli sakatlığı var diye yetersiz bulundu ama onu arar duruma geldi Fenerbahçe. Eee, seneler içerisinde bir golcü, ııı, net bir golcü bir türlü bulamadığı için.
Hı hı.
Şimdi artık, eee, böyle bir takım kurgusunda hedefler bu kadar büyümüşken en hata yapılmayacak, eee, transfer olması gerekiyor sanki santrafor. Çünkü artık, eee, bir şansı kalmadı orada hata yapmaya Fenerbahçe'nin. Katılır mısın bilmiyorum.
Artı Min-jae Kim'in de satılmaması yönünde, e, hocanın, Jesus'un başkana söylediğini biliyoruz. Yani Min-jae Kim'i isteyenler var ama, e, Abdülkerim Bardakçı transferi olmaması bana Min-jae Kim'in satılmayacağı, e, yorumunu yaptırıyor.
Hımm. İzlenimini mi veriyor?
Bu izlenimi veriyor. Çünkü Min-jae Kim, e, ve Szalai ve Serdar Aziz bu takımın değişmez parçalarından, e, ikisi de üçü de çok kıymetli. Eğer Min-jae Kim satılırsa Jesus zor durumda kalabilir. Bence bu noktada, e, Jesus'u, e, Min-jae Kim'i satacaklarını ben düşünmüyorum sevgili Sinem. Min-jae Kim'le yola devam edecek Fenerbahçe. Bi-, bana gelen öğrendiklerim de bu yönde.
Hı hı.
Peki şimdi sol bek transferini de, e, çok soruyor izleyicilerimiz. Hasan Karakurum'un en son sorusunu gördüm ama yukarıda da çok fazla soru gelmişti. E, yani sol bek Novak hiç düşünülmüyor mu acaba, e, Aykut?
Yok.
Kesinlikle düşünülmüyor.
Novak'ın çok ağır olduğu raporunu vermiş. Ee, bunu da Ahmet Selim Kul yanılmıyorsam, e, transfer raporunda söylemişti ya da haberleştirmişti sevgili Sinem.
Hı hı. Hı hı.
Novak'ın çok ağır olduğunu, e, çünkü, e, orta alanı çok hızlı geçmek isteyen bir karakteri olduğu için Jesus'un, e, biraz daha hızlı ve süratli bir sol kanat oyuncusunu, e, transfer etmeyi, e, düşünüyor, e, Jesus. Bu noktada işte Adana Demir'den Vargas'ın adı geçiyor vesaire. Şimdi hatta orada sorular da geldi de Vargas Adana Demir işi biraz zor gibi duruyor.
Evet. Hı hı.
Vargas Fenerbahçe'de mi diye bana soracak olursan değil. Fenerbahçe, e, ses getirecek.
Hı.
Gerçekten ses getirecek bir sol bek arayışında. Yani Fenerbahçe hiçbir şekilde hata yapmak istemiyor Sinem. Zaten kalabalık bir orta sahası. Zaten kalabalık bir yerli, e, dosyası var.
Evet.
E, Türkiye'nin en iyi yerli oyuncularına sahip Fenerbahçe, kabul edelim. Çok iyi bir yabancı sol bek, bir marka, bir sol bek, bir altı numara marka, o da William Carvalho gibi duruyor. Bir de Santrafor'da iyi bir isim. Hadi biz buna Sörloth diyelim dedikodular üzerinden. Fenerbahçe transferi kapatacak. Yani üç, bilemedin dört transfer yapacak sevgili Sinem. Bu ikisi, dört dediğimiz ikisi dünya çapında.
Ee, heh.
Sessiz sakin götürüyorlar ama yapacaklar.
Carvalho, e, ismi de transfer döneminin başından beri konuşuluyor. Jorge Jesus'un çok istediği, e, oyunculardan biri ki en son Selim'in haberi, sen de biliyorsundur. E, Jorge Jesus'un da olaya dahil olduğu, oyuncuyu arayıp birebir görüştüğü yönündeydi. Carvalho ile Galatasaray'ın ilgisi olduğu da haberleştirildi. Aykut biliyorsun. E, bir altı numara aslında iki takımın da en ihtiyaç duyduğu, e, yönlerden biri. Özellikle tabii Galatasaray'ın bence daha fazla, e, var ama altı numaraya ihtiyacı. Fenerbahçe'de de, e, ben açıkçası şey bekliyorum. Bir Carvalho olacak gibi görünüyor bence. Sörloth'la ilgili Aykut. E, şimdi hani bir sezon oynadı. Acayip işler yaptı. E, Gol kralı oldu. Bir sezon oynadı gitti. Başka da öyle bir sezonu yok. Acaba Fenerbahçe'ye dönse, yani Süper Lig'e Fenerbahçe'yle dönse iş yapar mı? O bıraktığımız Sörloth mudur gibi endişeleri var izleyicilerimiz. Sorayım sana.
Sörloth'un zaten, e, büyük liglerde, büyük, e, o majör dediğimiz liglerde çok başarılı olduğunu söyleyemeyiz. Sinem. Katılıyor musun?
Evet, tabii tabii. Olamadı. Hiç, hiç olamadı.
Almanya'da olmadı. İngiltere, evet.
Leipzig olmadı, gönderildi. Orada da olmadı.
Bravo. İspanya, eh, bir var bir yok. E, Sörloth için en uygun doku Trabzonspor'du. Trabzon şehriydi, Trabzon insanıydı.
Hı hı.
Yani ona, ona Trabzon şehri de dokundu. O da Trabzon şehrine dokundu. Ee, Alexander Sörloth'un kız arkadaşı artık hani gidelim, hani Almanya'ya gidelim ya da işte olmadı İspanya, Türkiye'de oynamaya sıcak bakmadı nişanlısı. Yoksa e, Alexander Sörloth belki devre arasında da, bak önemli bir haber veriyorum. Devre arasında da e, bir büyük kulüpte imza atabilirdi Sinem.
Hı hı.
Olmadı. E, kız arkadaşı istemedi ama şimdi gerçekler başka tabii. Alexander Sörloth yeniden o çıkışı yakalayabilmesi için Türkiye'de bir, çünkü babası Goran Sörloth, Bursaspor'un eski efsane oyuncusu. Bursa'dan birisi bana söyledi bunu. Goran Sörloth'la ahbap olan. Yeniden bir çıkış yapmak istiyorum demiş. O eski Alexander Sörloth'u göstermek istiyorum demiş. Belki tekrar Türkiye'ye dönerim demiş babasına. Yani bu arada bir kişi var. Babasıyla konuşan benim bir tanıdığım.
Hı hı.
Yeniden dönebilirim demiş. Yani sıcak bakıyorum demiş. Çünkü geçmişteki hatalarımı yapmak istemiyorum demiş Sörloth. Ha döner mi? Beşiktaş kapısı şu anda kapalı. Neden kapalı? Weghorst transferi var.
Weghorst geldi artık. O Beşiktaş kurşunu Weghorst'a sıktı. iki nokta yedi milyon euro.
Bitti. Artık o taraf kapandı. Peki. Peki. Galatasaray olabilir mi?
Olamaz demem yani Galatasaray. Neden olmasın ki?
Ben
İşin içine niye girmesin ki Galatasaray? Çünkü Gomis ya da Diagne'den birinin ben ayrılmasını bekliyorum Galatasaray'dan.